Süper Lig'de Kasımpaşa ile Çaykur Rizespor'un 1-1 berabere kaldığı karşılaşmanın ardından yeşil sahalarda görmeye alışık olmadığımız bir an yaşandı. Çaykur Rizespor'a iki kırmızı kart gösteren ve son dakikada Kasımpaşa aleyhine bir penaltı kararı veren hakem Deniz Çoban, Rıza Çalımbay'ın röportajı sırasında yayına katılarak tarihi bir konuşma yaptı ve özür diledi. Kendiyle ilgili bir karar vermesi gerektiğini vurgulayan Deniz Çoban, hem Çaykur Rizespor'un aleyhine yaptığım hem de Kasımpaşa'nın aleyhine yaptığım hatalar için çok üzüldüm.
Arkadaşlar söyleyeceğimi söyledim. Şu anda kusura bakmayın.
Merkez Hakem Kurulu'ndan ve Türkiye Futbol Federasyonu'ndan özür diliyorum. Kendimle ilgili bir karar vermem gerektiğini düşünüyorum. Bir hakemin yapmaması gereken bir şey yapmam gerektiğinin farkındayım. Çok üzgünüm. Siz de üzgünsünüz. Kimsenin yapmadığını yaptım. İçeriye girer girmez gördüm. Bütün bunlara rağmen tebrik ettiniz. Ben her iki takıma da teşekkür ediyorum. Hiçbir hakemin yapmadığı bir şey yapıyorum. Belki kariyerimin sonuna geliyorum ama ikinizden de özür diliyorum diye konuştu.
Arkadaşlar söyleyeceğimi söyledim. Şu anda kusura bakmayın, iyi durumda değilim. Tamam.